Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda çok önemli taktik vereceğiz. Armayla takımlarımıza artı bir gen alabiliriz. Hem de her gün bedavadan paket açarak bunu yapacağız. Umarız olur ve gerçekten çok da güzel bir taktik vereceğiz birazdan sizlere.
Evet.
Mutlaka günün ikinci videosu, ilk videoda bu videodan sonra izlemediyseniz izleyin diyoruz ve mutlaka bu videomuza ne bekliyoruz sizlerden?
Like like.
Like'lar gelsin, yorumlar gelsin, hype'lar gelsin. Hepinizden bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa günün ikinci videosuna hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoya ilk olarak bir kulübe gelelim Enes hocam. Şimdi burada önemli bir duyurumuz var.
Gelelim kulübümüze.
Şimdi burada biliyorsunuz yeni bir armamız geldi. Bu footyverse arması. Footyverse armasını açtıktan sonra buraya gelip buradan armanızı kuşanmayı unutmayın. Çünkü bu bütün oyuncuların bu görüş, denge ve farkındalık özelliklerini art puan veriyor. Zaten armayı takmak hepimiz zaten biliyoruz. Buradan geliyoruz, tıklıyoruz, şu artıya bas, tıkla, kullan de, bitti gitti, bu kadar.
Geldin.
Bunu yapmayı buradan armanızı almayı unutmayın.
Çünkü ilk kez bu olayı yaşıyoruz.
Evet.
Bir etkinlik geldi, bir etkinlik daha geldi, arama eklemeli.
Evet. Yeni arma, ilk bunu yaşadık da orada da direkt olarak eklediğimiz için ondan dolayı şimdi bu ilk defa oldu.
O yüzden. Aynen.
Şimdi gelelim konumuza. Uzatmaya geliyoruz. Bugün konumuz tamamen uzatmalar üzerine.
Tıkladık.
Ve bize fazla uzatmadan uzatmalara geçelim.
Uzatmaları uzatalım.
Evet.
Uzatmalara geçelim.
Evet.
Fena.
Uzatmalarda ise konumuz yeni gelen bir seçimimiz.
Geldik.
Biliyorsunuz iki tane yeni paketimiz vardı. Birisi Ballon d'Or. Onu zaten tamamen şans. Bu arada onu da açtıysanız ne çıkardınız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Şimdi geldik buraya. Arma seçimi. Şimdi burada e, dört taneden bir tane oyuncu seçtiğimiz yüz dört yüz on üç yıl dönümü oyuncuların çıktığı bir olayımız var. Ve burada oyuncular çıkıyor. Ve bunun adı arma seçimi.
Evet.
Yani buradan ne anlıyoruz? Burada biliyorsunuz arma için ne gerekiyor? Bütün oyuncuları satılamaz olarak veya satılabilir satılamaza çevirerek bizim kulübümüzde olması, bir kere girmesi yeterli şekilde olması gerekiyor değil mi? Arma sistemi böyle bir sistem var. Şimdi biz biliyorsunuz çoğu paket hesaplar, bütün hesapları, paketleri her gün açtık ve sürekli aynı oyuncular, aynı oyuncular, aynı oyuncular, aynı oyuncular, aynı oyuncular çıkardık. Hepiniz de bunları yaşadınız. Arma kasamadık o yüzden doğru. Herkes en fazla ikinci seviye oldu. Üçüncü seviye olmak için ekstra bir ya para yatıracaksın ya da gideceksin adamları pazardan alacaksın. Yok galeriden alacaksın. Bilmem ne yapacaksın. Bayağı bir masraf, para gerektiriyor yani kısacası. O şekilde sistem var. Şimdi buraya bir uzatma seçimi geldi ve bu her gün yenileniyor ve beş tane hakkımız var. bin puan karşılığında bunu açıyoruz. Şimdi buradan bunu açarak neyimize yarıyor? Armada eksik olan oyuncuları çıkarıp armada ilerleyebiliriz. Eğer güzel şanslı olursak ne olur? Armadan üçüncü seviyeye ulaşıp takımımıza artı bir gen katabiliyor muyuz hocam? Tamamlarsak katabiliriz. Zor mu? Zor. İmkansız mı? Değil.
Zor ama imkansız değil.
İlk beş hesapta denedik ve gerçekten kaç tane yüz on çıktı.
Evet.
Ve yüz on gen ne demek?
altmış X P değil mi?
Hem altmış X P eğer oyuncu yoksa, mesela Ciro örneğin, hem de neye yarıyor?
Evet.
beş bin uzatmalar fişi veriyor.
He, şimdi o konuya da gelelim. Buyurun anlatın hocam.
beş bin uzatmalar fişi ne demek? Sen buradan bir tane açtın, onu çıkardın ya.
Evet.
Üstüne onu geri verdiğinde, hem X P aldıktan sonra o adamı takasa verdiğinde ne oluyor?
Anında
Sana beş bin daha geliyor. Yani o günkü açtığın o beşli var ya, o adam sayesinde bedavaya geliyor, hiçbir şey harcamamış oluyorsun.
bedavaya geliyor.
Ve bunu atıyorum bir günde sabah baktık adam iki tane yüz on çıkarmış.
Evet.
Yani bir baktın öbür günde bedavaya geldi.
Yani sonuç olarak buradan çıkardığın oyuncularla bu uzatmalar fişlerini hem paketi bedavaya getirmiş oluyorsun ve üstüne de uzatmalar fişi kasıyorsun.
Ve her gün. Evet.
Ayrıca o çıkardığın, buradan çıkardığın oyuncuları istersen gidip uzatmalara ver. Gel bak, hatta gel göstereyim hocam. Gel takaslara gidelim.
Takasa gidelim.
Şimdi istersen gel buradan uzatma takasına ver. Özellikle yüz dokuz çıkardın mı iki bin beş yüz uzatma fişi. yüz on çıkardın mı direkt beş bin.
Evet.
İstiyorsan düşük çıkardıklarını heh, istiyorsan gel buradan oyuncu takası kısmına gel hocam.
Ha, buradan.
Buradan istiyorsan oyuncu takasından gel. Buradaki bu oyuncu takasına ver.
Evet.
Değil mi?
Gel mesela bunları ekle.
Evet.
yüz on bir çıkar. Bi-, bilemeyiz.
Evet.
Ona ver. Buradan bunlara ver. Buna veremeyiz de.
Buradan buna veremiyorsun.
Buna veriyor o zaman.
Şey, diğerleri var ya, yüz on artılar var ya.
Aynen. Sadece belli isteyenler.
Oradan, oradan onlara verip bunları yapabiliyorsunuz.
Ve tabii daha da güzel bir olay var aslında. Tamam, şimdi güzel arma kasmayı düşünüyoruz.
Evet.
Olabilir, yapabiliriz. Bir ihtimalimiz var.
Evet.
O ihtimal normal üç bin açmaktan daha yüksek ihtimal.
Evet.
Ama şöyle bir güzel olayımız daha var. Açıyoruz, açıyoruz. Geliyoruz. Buradaki az önce örnek verdiğimiz bir yüz on mesela beş bin çeviriyoruz ya. Sadece böyle değil. Aşağıdaki buradaki beş bini de açıp parçada kasabiliyoruz.
Evet.
Ve bunu da bedavaya çevirebiliyoruz neredeyse.
Yani şöyle düşün. Mesela atıyorum beş bin puan Ballon d'Or oyuncularım var. Veya Total'dan aldın. on bin uzatma fişi yaptın değil mi? Geldin bir tane açtın. beş tane açtın. Bir tane yüz on gen çıktı en yüksek.
Evet.
beş bin puan bedavadan aldın mı? E gel kardeşim o beş bin puanla buradan aç. Her gün on bin puana beş bin onu aç. beş bine bir tane bunu aç.
beş bine bunu aç. Müthiş bir şey.
Yani anladınız mı? Hem arma kasıyorsunuz. Hem oyuncu kasıyorsunuz uzatmalar için, takaslar için. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Olur da getirirlerse yüz on gen oyuncu takası getirirler diyelim. yüz on iki, yüz on üç gidersin onları alırsın.
Evet. Doğru.
Hani hatta şöyle bir şey bile yapabilirsin. Atıyorum mesela yüz on, yüz on bir oyuncu aldın. Bu footyverse arması için bile onlarda sayılıyor ya. Onlara da etki eder o. Mesela aldın atıyorum o, o yüz on gen oyuncu geldi. Onun X P'si de armaya sayarsın.
Evet.
Gidersin çok oyun çıktı takas yaparsın. Yani böyle güzel bir takas getirmişler. Şimdi bunu deneyeceğiz bakalım. Neler çıkacağız?
üç hesabımızı deneyelim. Bakalım ne olacak, neler çıkarabileceğiz. Ve şöyle bir olay da var. Şimdi sizde o oyuncu var mı yok mu bunu kontrol etmek için güzel bir olayımız var.
Evet şimdi nasıl yapalım?
Hmm, Simon Lang.
Simon Lang, Pichard Furuhashi yüz dört yüz yedi.
Tamam.
Pichard Furuhashi Simon Lang.
Şimdi geldik. Tıkladık.
Heh.
Yükseklerdeyiz, yüz sekizlerdeyiz. Şöyle inelim.
Simon Lang.
Dur bakalım.
Ee, yüz sekiz.
Lank yok. Lank yok.
Direkt Lang'a çekelim o zaman.
Lank yok.
Bakın gördünüz mü? Lang ortadaydı.
Evet.
Lang yok. Geri geldiğimiz için
Ve buradaki arma için önemli taktik şu an yaptığımız.
aynen. En önemli taktik bu. O, bu açtığımız seçim kaybolmuyor geri döndüğümüzde ve bu şekilde bakın az önceki seçim aynı şekilde açıldı.
Şimdi bize lank yoktu.
Bakın X P kastık ve gayet de yüz sekiz genlik bir oyuncu aldık.
Almış olduk. Evet, on X P. Evet.
bin verdik. yüz sekiz kaçtı?
yüz sekiz bin.
bin miydi?
Evet.
Bak.
Geri aldın direkt. Bedavaya on X P kastın ha.
Harbiden geri aldım. Evet.
Evet.
Bedava on X P. İkinciye geçtik. Bakalım.
yüz altı sekiz bin hocam. yüz dokuz iki bin beş yüz, yüz on bin. Aha.
Dair, e, Madueke.
Hocam dair yok bu hesapta. Çünkü dair biletten.
Evet. O zaman direkt bunu alalım.
Dair yok. Dair yok.
Aldık direkt.
Dair biletten hatırla.
Çok güzel. Dair da geldi. Sonrasında doğru.
Aa bak yine bedava. Yine bedava. İki tane bedavadan yirmi X P oldu ha.
üçten de geliyor. yüz yedi. E, Milot. Büyütmen şu yüz dört yüz beş olmayabilir.
Hocam yüz dört al.
Bence de direkt uğraşmayalım.
yüz dört yok.
yüz dört yoktur.
yüz dört yoktur.
Onu alalım. Dördüncüye geldik.
Geldik.
yüz dört orada var mı? Vardı mı o kısımda?
Var mı da var var. Olması lazım.
Ha bak. Kim olabilir şimdi bak.
Hocam Addai, Rafa, Süleyman'a, Thiaw. Thiaw kesin var.
Thiaw yok, onu geç.
Addai, Rafa Marin, Süleyman'a. Ad,
S gen gen gidelim bak. En son Rafa'yı bırakalım. Yani Attay'ı, Süleyman'a, Rafa.
Addai, Süleyman'a, Rafa Marin. Addai, Süleyman'a, Rafa Marin.
Geldik.
Bir de armaya bakalım yüz dört genler var mı?
Tamam.
Adda, Addai, Addai, Süleyman'a.
En aşağı inelim bir önce.
Bak yüz dörtler var.
Var, güzel. Aa bak o.
Bak yüz dörtler bitmiş.
Aynen, bunu hepsini bitirmişiz.
Bak şimdi Süleyman'a yüz altı onlar.
Kaçtı şimdi? Aha hatta burada bak.
Addai yok. Süleyman'a var mı?
Süleyman'a varmış bak.
Var. O zaman Addai.
Bak çok güzel. Burada çıkmayan biri çıktı.
Al. beş, beş değil mi bu? beş mi?
beş mi dört mü bu?
beş, beş galiba.
Bilmiyorum ki. Bakalım göreceğiz şimdi. Buradan geldik. Hemen.
Yani buradan çok güzel çıkarmayan bütün oyuncuları çıkarıp arma kasıyoruz hocam.
Ve işte bedava yani.
A mesela yine A bu da bin.
Nerede hatta?
Bu da bin fiş.
Evet. Geldi.
A bitti. Bu da bin fiş.
Ve aha dörtmüş bak.
Sonra sonra
Bir tane daha. Ve buradan ne çıkacak? Açılıyor.
geldik.
yüz Süleyman'a yok.
Hocam Karet e, Süleyman zaten
Ndidi. Beri de vardı. Kare, kareyi alalım.
e, bence Be-, Beri al.
Beri var mıydı? Beri vardı ama galiba.
O zaman bak Beri Karetsas yüz beş.
Beri vardı diye biliyorum.
Bak Beri Karetsas.
Bakalım.
Böyle yaparsanız olmayan oyuncuları alırsınız. Çıkıp gel, çık gel.
Evet.
Aklında tut iki saniye zaten.
Ya biraz üşe-, üşendirebilir.
Beri Beri yüz beş.
Beri nerede? Burada bak sağ üstte.
Beri var mı? Bix de var.
O ikisi de varmış.
O zaman he, mesela e, bütün oyuncular sende var.
En yük, heh, böyle bir durumda.
Ne yap bu sefer?
Aynen.
En yükseği neyse onu al.
Ve şunu da söyleyeyim. Şimdi mesela atıyorum yüz on gen biri çıktı ama atıyorum yüz altı genlik bir oyuncu çıkmadı.
Yok.
Oradan yüz on alın.
Evet.
Çünkü oradaki X P o kadar da önemli değil. yüz on daha önemli.
Evet. O zaman buradan şimdi Ndidi mantıklı.
Ndidi alalım. Aynen öyle. Ve bu şekilde bu hesabı bitiriyoruz.
Hatta şimdi alalım gelen kutusundan ödüllerimizi.
Ha. Hatta şöyle yapalım bakın. Burayı açalım önce. Gördünüz mü sayıyı?
üç yüz yetmiş.
Tıkladık. Gelen kutusu.
Gel hocam.
Ee, Cevher geldi mi Cevher acaba? O gelmemişti bugün.
Hı?
Cevher ağa geldi bak.
Evet geldi. Sabah yoktu ya.
Ve üç yüz yetmiş değil mi? Bakın kaç oldu.
Evet al bak dört yüz otuz.
dört yüz.
Bedava otuz.
otuz parça, otuz X P, arma X P'si kasmak için. Oo.
Harbiden öyle, inanılmaz.
Al.
Şimdi geçelim Emre Aga'ya.
Evet.
Bakalım.
Direkt hemen başlayalım. Bakalım ilk olarak burada arma puanımıza bakalım mı?
Olur.
Burada üç yüz on beşmiş bak.
üç yüz on beş.
Hoca tabi hocam her gün paket açtığımız halde aynı, aynı paket, aynı oyuncular dönüp dönüp durduğu için o yüzden yok.
Hep aynı oyuncu çıktığı için.
Çıkmıyor yani, baksana.
Bakalım ne olacak bu hesapta.
Hani her gün üç bin açan bir paket adamı bence burada en az bir hani normal şu an etkinlik bitti halde bir yedi yüz sekiz yüz olması lazımdı.
Doğru.
Başlıyoruz.
Başlayalım. Bakalım.
Geliyor ilk paketimiz.
İlk seçimimizden ne geliyormuş?
Ne geliyor?
Bailey, Diarra.
Hocam Bailey yoktu galiba.
Bailey galiba az da. Alalım ya, sıkıntı yok.
Bailey'i al.
Zaten sürekli döneceğiz her gün. Yani şu an bunu Bailey'i kaçırdık.
Evet.
Öbürünü alamadık.
Bailey genelde Bailey biz o zaman ilk başta hani armayı satın koysa pahalıydı Bailey.
Bilmem ne. Çık, evet, Coins de pahalıydı o zaman. Bak yüz altılar full.
Hocam ben bu adamı hiç hatırlamıyorum.
Merlin Gedeş. Chadbury mi?
Ben bu adamı hiç hatırlamıyorum çıktığını.
Alalım Chadbury'yi alalım. Gelsin. Üçüncüye geçelim.
Geçelim hocam.
Yani sıkıntı etmeyin. Bir adam atıyorum. Aa ben bu adamı almadım. Hiç üzülmeyin. Öbür gün açacaksınız, yine çıkaracaksınız zaten. Vinicius bak sıkıntı. Çünkü bak bu en baştaki hep çıkıyor paketten.
Süleyman Merlin Vinicius. Vinicius Merlin Süleyman'a.
Bakalım. İkinci sıradaki olabilir.
Vinicius Merlin Süleyman'a. yüz altı hepsi üçü de.
Geldik. Hemen geçelim.
Geldik buraya.
Buradan.
Vinicius Merlin yüz yedi.
yüz yedi bak soldaki en soldaki var zaten.
Vi, Furaşı var zaten. Vinicius.
Bak Chadbury orada. Gördün mü? Yokmuş.
Evet yokmuş. Bak Vinicius. Bak Süleyman'a burada. Vinicius bir de Merlin. Hepsi var.
Holding hariç hepsi yok var zaten. Bir aşağı in biraz daha. Var mı başka? Bey'le bak.
Bak Bailey de yokmuş bak.
Yani en altta bir holding kalmış sadece.
Bir de bu var.
Bir de Shomurodov kalmış.
Şu. Evet. Bunlar geri. Bu da bunlar var. Bir de bu var.
O bak Chadbury'de bulup o Stankovic mi ne o?
Stankovic'te bu var. Şomor'da o var.
Stankovic ile Shomurodov kalmış.
Hı hı.
Diğer hepsi var alt kısımda.
Evet.
Bu hesap biraz daha farklı şeyler çıkmış.
Ya bak şimdi bu aldığım paketler yüz altı alıyorsun. Bedavadan açmış oluyorsun paketi. Baktığı zaman. Öteki de yüz beş alsan da beş yüz açmış oluyorsun. Bir şey fark etmiyor yani.
Evet.
Yani aldığın, verdiğin her türlü geri alıyorsun.
Yani sınırsız bir döngü ya harbiden.
Fazla fazla. Şimdi buradan hangisini alalım? En fazlasını alalım. Furaş alalım. Fark etmiyor bir şey de. Olsun.
Tamam. Geldik şimdi bir sonraki dört
Sonuncusu mu? Kaç, kaçtayız? üçte. Yani dörde açıyoruz. Gelsin.
ve ne geliyormuş? Görelim. yüz Bakayoko. Yani direkt alınır. Çünkü düşkenler zaten yok. Ndidi zaten paketten çıktı. Tek seçenek Bakayoko.
Alalım o zaman.
Çıkmış da olabilir. Bilemeyiz. Ama yüksekken geldi.
Bilemiyorum.
Son olarak Hançko'nun çıkmama ihtimali var.
Var. Bak şimdi ne var burada?
Geçen bir tane hesapta çıkarmıştık hatta.
Jesus Rodriguez, Hançko,
Düşük aslında hepsi çıkmadı mı?
Cody Rafa. Bakalım gel bir daha.
Hepsi Bailey hariç çıkmamıştı. Bailey'i de tamamladık. Bakalım ne olacak şimdi.
Bakalım hocam. Jesus Rodriguez, Hançko çünkü bazılarına çıkmamış.
Evet, daha geçen çıktı bir tanesine, şaşırdık.
yüz on, yüz on, yüz dokuz, yüz sekizlerde miyiz?
İn aşağı.
Hançko görürsen söyle hocam.
Sağdaydı Hançko ya. İn aşağı. Yani in.
Burada.
Aha bak oradaymış.
Bir tane Jesus Rodriguez vardı.
Yok bak hepsi alınmış. Burada çıkmış hepsi.
Çıkmış mı o zaman?
Evet.
Bir tek o zaman o doğru, tamam. O zaman şey alalım.
Aynen.
Hançko'yu alalım.
O zaman direkt Hançko'yu alalım. yüz sekiz gen güzel çünkü.
Fark etmiyor bir şey aslında. O yüz altı da bin uzatma fişi.
Yok.
Bu da yüz uzatma fişi. Ama en azından yüz sekiz almak.
Yani yüz dokuz çıksa biraz daha tabii fark eder.
yüz dokuz alınca iki bin beş yüz, yüz on olunca beş bin.
yüz on.
yüz on bir tane çıkardım mı direkt anında geri kalan hepsi tamamen üstüne artı yazıyor.
Aynen öyle. Doğru. Hançko geldi.
Hançko'yu alalım.
Tamam. üç yüz on beşti armamız.
Tamam. Değil mi?
Bakalım ne kadar kasabilmişiz. Mesela Bale'den kesinlikle.
Bailey'den beş gelmiş olması lazım.
O Chotburi'den de geldi. beş mi on galiba oradan da.
Hı hı.
Bakalım göreceğiz.
Yani bunu böyle böyle yapsak en azından bütün hepsini tamamlasan en azından şey oluyor. Dönüyorsun, yüksek bir tane çıktı mı var ya fena.
İşte dediğimiz gibi ilk beş hesapta denedik. En yüksek yüz on gen Ciro gördük. Bir de Tirman mıydı? Oydu galiba. Ve üç yüz otuz oldu bakın.
Al o üç yüz otuz.
on beş arttı.
Evet.
Güzel. Şimdi geldik nereye? Pogba hesabı.
Evet.
Ve hemen uzatmalarımıza geçelim.
Başlayalım. Burada özellikle yüz on gün üstü sadece bir tane yüz on bir falan vardır.
Bakalım burada ne olacak.
Geri kalan hep parçayla aldığımız yüz on üçler.
Doğru.
Başka hiçbir şey yok.
Hazırsak geliyor. Ve buradan tıkladık.
Puana baksana burada.
Oha. İlki geldi.
Hocam ben sana söyleyeyim, al yüz onu.
Oo.
Bitti.
Oo, oo, oo.
Al direkt al beş bin.
Bak birazdan harcayacaklarımız bedavadan.
Evet.
Bu kadar güzel ya. Müthiş. Şimdi bir tane daha çıkar belki, bilemeyiz.
Evet.
Bakalım geliyor.
Hmm, bak hocam ben sana söyleyeyim mi?
Ee, yüz dört yüz altılar. Bir en aşağı inelim.
yüz yedi de olabilir bu arada. yüz yedi neydi o adamın adı, baktın mı?
Olabilir. yüz dört yüz yedi bir inelim şöyle en aşağıya.
yüz dört o adam var. yüz dört bak bir tek bu var. O da o da var zaten.
Turner, Bailey. Bunların hepsi dolu. O zaman ikisi çıkıyor.
yüz yedi yüz yedi mi?
yüz yedilerdeki hepsi çıkmış zaten baksana.
O adam kimdi?
Semedo hariç.
Kimdi az önce o?
Semedo hariç bütün yüz yediler çıkmış.
Tamam o zaman.
Hiçbir önemi yok o zaman. Çünkü alttan Bailey çıkmamış.
Hı, alalım o zaman. Yüksek, yüksek olan al.
Tamam. Direkt öyle yapalım. Geldik.
Ya bu taktik bu. Bunu bu kendi hesaplarınızda yaparak bu şekilde fena bir kasış yapabilirsiniz.
Ee, önemi yok. Değil mi?
Endo'ya istediğini al.
Alalım. Millot gelsin. Şimdi ilkini açtık. Ha, pardon, ikincisini açtık.
Üçüncüdeyiz.
üçteyiz. üçte gelsin. Ve ne geliyor?
Hatta böyle kendinize not alarak bir kağıda, deftere falan.
Evet öyle bir şey.
Al bak. Al.
Evet.
Al. on bin piş oldu uzatma.
Evet.
Al bak. Veya ta-, o, oyuncuya takas gelirse takas.
Üçüncüsü, üçüncüsü ne? Dördüncüsü. Evet. Oha!
Al.
Oğlum şaka mı?
Carreras bu hesapta yok. Kesinlikle yok, ondan eminim.
Ve sonuncusu yüz dört yok. yüz beş yok. yüz altı, yüz yedi.
yüz yedi al ya.
Oğlum.
Müslüman var mıydı lan acaba? Her neyse boşver.
Ya yan alırız. Sıkıntı yok.
Bir şey olmaz.
Ya gördünüz şu an beş bin harcadık.
Kaç ka-, kaç vardı ona bakmadık. Her neyse.
Ee, sağ üstü odaklanalım.
Bayağı hocam geldi zaten, baksana.
Odaklanalım sağ üstte.
üç tane yüz, yüz on geldi zaten.
Şuraya bak.
dört yüz ondan mı oldu o?
Bilmiyorum hocam.
Yani az önce toplam üç tane yüz on geldi.
Evet.
Ve on beş bin.
Hocam zaten yüz on kırktı. yüz on kırk olduğuna göre o zaten Carreras yoktu.
Evet.
Bayağı gelmiş o zaman, ben sana söyleyeyim.
Harbi ondan kırk geldi sadece.
Belki de. Bakalım. Ya baktığı zaman olay bu.
Yani
O Simon varmış. Baksana yüz altı gen, merak ettim.
bakalım.
O Simon yüz altı gen var mıymış yok muymuş? Buradan bakalım.
İndik aşağıya.
yüz beş yüz altı. Var mı burada? Yok. Var var. Var. Nerede?
Nerede?
Nerede? Şurada bir yerde gelir. Ha şurada şurada bak. Merlin yanında. Şurada bak. Pirlo Merlin yanında. Bak orada bak varmış varmış tamam.
Ha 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 buradaymış, evet. Varmış. Yani sistem bu. Gördünüz. Onda özellikle bu hesap nasıl coştu. Ekstradan uzatma kastık. Ve şu an bunu döndürdük diyelim. Hani bugün aç, bununla limitleri doldurmasaydık. Ki bu limitin de kalkması lazım.
Hatta gel beş bine de parça açalım.
Ha açalım.
Gel.
Hani onu çevirmiş gibi düşünelim. beş bine bir parça açalım.
Ee, beş bine gel. yüz ona verdik. Şimdi biz takas limitimiz.
İşte bu limitin
Hocam bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? on bin uzatma günlük fiş limitinin kalkması lazım.
işte onu, onu diyecektim, onu diyorum zaten. Kalkması gerekiyor. Böyle olmaz.
Evet. Burada on beş bin açacağım. Ben burada o açacağım. Ben her gün nasıl açacağım bunları?
Dolu dolu seçim getiriyorsunuz. Bu kadar biraz da onu açın bari.
Bakalım bir de buradan bir yüz elli parça. yirmi otuz.
yirmi otuz geldi. Tamam, otuz alıyoruz.
Al.
Ne oldu?
Diyecektik Sané'yi mi alsak? Ama yok yok otuz parça daha iyi. Boş ver.
otuz daha iyi. otuz alalım.
otuz daha iyi.
Tamam, otuz aldık. Buradan da bu şekilde güzel bir şekilde otuz parçada almış olduk.
Güzel oldu.
Yani her şeyi bu şekilde bütün taktiği anlattık. Bu şekilde yüz on üç, yüz on üç diyorum. Artı bir gen armaya ulaşma ihtimalimiz var.
Vallahi hedefimiz yapmak, inşallah yapabiliriz.
İnşallah yaparız. Çok zor.
Gerekirse eksik kalırsa coins'le tamamlayabiliriz.
Yani kolay değil ama harbiden yani yüz on max'ı gördük ama yüz on bir, yüz on üstü görmedik.
Belli olmaz.
Umarız çıkar. Çok zor ama inşallah çıkarız.
Bakacağız.
Kasacağız ama hani artı bir gen yapamasak bile bu şekilde her gün bedava açma imkanımız var. Her gün bu şekilde ekstradan uzatma fişi kasma ihtimalimiz var.
Bir de şöyle bir şey de var. Söylesen.
Ve dediğimiz gibi parçayı oradan beş bin açıp bu şekilde kasma olayımız var.
Şimdi mesela atıyorum bu uzatma o yüz on gen falan çok çıkardın. yüz on, yüz on bir, yüz on iki. Çok çıkardın. Gidersin mesela bir sonraki uzatmalara bekletirsin yüksek gen olanları. Oradan direkt hazır yeni gelecek uzatma fişinde parça kasarsın. Fiş kasarsın.
Olay çok güzel. Yani umarız bunu her kişi her gün bu şekilde yaparsanız ve yani bugün de hatta yaptıysanız kimleri çıkardınız, en iyi ne çıktı, ne yaptınız?
Arma kasabildiniz mi arma X P'si?
Yani X P'yi kaç kasabildiniz? Onları da yorumlara bekliyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Dediğimiz gibi günlük videosunu izlemediyseniz şimdi mutlaka o videoyu izleyin. Çünkü bütün bilgileri paylaştık ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.